Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Paladins'te hesap değiştirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Profil resminize tıklayın, tüm profilleri göre tıklayın, hesap değiştir tıklayın, geçiş yapmak istediğiniz hesaba veya yeni bir biri olarak giriş yapmak istediğiniz hesaba tıkladığınızda başka bir hesaba kolaylıkla geçiş yapabilir. Burada işleminizi halledebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.